Merhaba arkadaşlar, bugün G-Idle üyesi olan Minnie ve Güney Afrikalı Troye Sivan hakkında konuşacağım. Troye Sivan Güney Afrika doğumlu Avustralyalı oyuncu, şarkıcı, söz yazarı ve YouTuber'dır. G-Idle üyeleri geçtiğimiz yıllarda Billboard'a konuk oldu ve onlara gelen soruları cevapladılar. Kızlara gelen sorulardan biri de buydu: elinize bir şans geçse hangi ünlü şarkıcı ile çalışmak istersiniz oldu ve Minnie Troye Sivan dedi. Bunun ardından Troye Sivan Güney Kore'de konser verdi ve konsere Minnie de gitti ve fotoğraf çektirdi. Sivan bu fotoğrafı görüp Instagram hikayesine koydu ve bunu özledim yazısını yazdı. Bence bu olaya Minnie çok mutlu olmuştur. Şahsen ben çok mutlu oldum. Umarım birlikte bir işbirliği yaparlar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.